Merhaba el örgü severler. Sizlerle harika bir çanta yapılışıyla beraberiz. Çok ünlü bir markanın çanta tasarımı aslında bu. Motiflerden oluşan bir çanta yapmışlar. Birazdan size fiyatını da göstereceğim. Dilerseniz biz nasıl yapmışız anlatıma geçelim. Evet, motifimizi yapmak için ilk önce bir sihirli halka yapacağız. Ve 3 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. İkili trabzanlar yapacağız. Halkamızın içerisine batarak. Ben toplamda 18 tane ikili trabzan yaptım ilk sıramız için. Evet, sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Şu alt ipimi biraz sıkacağım. Daha sonra birazcık daha sıkarak kapatacağız orayı. Şimdi şu ilk trabzanın başına batıp kaydırma zincirimi uyguluyorum. 3 zincirle çıkıyorum yukarıya. Hemen ilk trabzana batarak aynı yuvaya batmak suretiyle ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Yani bir tane trabzan üzerine iki tane ikili trabzan yapacağız. İkinci sıramızda bu şekilde olacak. Evet, ikinci sıramı da tamamladım. Şimdi yuvarlak olan motifimizi kare olarak yapacağız. Bunun içinse 3 zincir çıktım. Hemen ilk yuvaya batıyorum. Hep ikili trabzan yapıyoruz. Aynı yuvaya 4 kere batacağım. Burada bir köşe oluşturacağım bunun için. Şu zincirimizi de sayarsak 5 tane yapmış olmamız gerekiyor. Tığımı doladım. 2 zincir çektim aradan. 2 tane atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Birli trabzan yapıyorum. Aralarda hep 2 zincir var. 2 atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Birli trabzan yaptım. 2 tane atladım. Üçüncüye battım. Burada şimdi köşemizi oluşturacağız. Şimdi burada 5 tane ikili trabzanımız olacak.
Şimdi tekrar 2 zincir atlayarak bu birli trabzanlar yapacağız ve diğer köşeleri oluşturacağız. Evet, 3. sıramızı da bu şekilde tamamladık. Arada 2 tane trabzanımız kaldı. Tam olarak yetti ilmeklerimiz. 2 zincir çekiyorum ve hemen buradaki trabzanın başına batıyorum. Bir kaydırma zinciri yaptım. Şimdi şu ortadakini benim ilerlemem gerekiyor. O yüzden bir tane daha kaydırma zincirimi yaptım. 3 zincir çekiyorum. Şimdi buraya yine 4 tane dolduracağım. Çünkü zincirimizi de bir trabzan olarak kabul ediyoruz. Hemen şöyle yaptım. Arada bir zincir olmak suretiyle ikili trabzanlar yapıyoruz, ikişer tane. Alttaki boşlukların içerisine batarak ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu şekilde bir köşeden diğer köşeye kadar 3 tane yapmış olacağız. Netleştirebiliyor muyum bilmiyorum ama görünüyordur umarım. Yine bir zincir çektim. Şimdi tam buradaki ortadaki 3. ilmeğime batıyorum. Burada şimdi 5 tane ikili trabzan yapacağım ve diğer köşemi de bu şekilde oluşturmuş olacağım. Ben bu köşelere de aynı işlemi uygulayarak şuraya kadar ilerleteceğim. Evet, dördüncü sıramı da tamamlamak üzereyim. İkili trabzanımı da yapmıştım. Bir zincirimi çekiyorum ve buradaki trabzanın başına kaydırma zinciri uyguluyorum. Şimdi burada kaydırma yapmayacağım. Direkt 3 zincir çekerek hemen ilk trabzanın başına bir tane yaptım. Şimdi burası tam benim orta noktadaki trabzanım. O yüzden burada bu sıraya özel alt sıralarda 5'er tane dolduruyorduk. Ama burada 4'er tane dolduracağız. Çünkü eşit bir şekilde motiflerin kenarlarında kalsın istiyoruz trabzanlarımızın. O sebeple bu trabzanları tek tek yapıyorum. Boşluk olanlara bir tane batıyorum. Bunlara birer tane batıyorum. Boşluğa bir tane battım. Trabzanlara başına birer tane, araya bir tane. Hiç zincir yok bu sırada. Bu şekilde dolguyla bitireceğiz. O yüzden biraz hızlı örüyorsam eğer oynatma hızından yavaşlatarak izleyebilirsiniz. Tam orta noktadayım şu an. Buraya şimdi 4 tane trabzan yapacağım.
Evet, bu şekilde 5. sıramızı da hazırlayıp gelelim. Evet, tam şu köşeye geldim. Hemen burayı da göstermek istiyorum. Buraya bir tane batıyoruz. Bir de şuradaki zincirin başına da batmamız lazım. Yoksa ilmeklerimiz eksik olur. O yüzden şu kısma da battım ve bu trabzanın başına batarak kilitledim. Kesiyorum. Böyle ipimi arkaya alıyorum. Aşağı doğru böyle yürütüyorum. Bu bölümü de iyice sıkmıştık. Onu da hemen böyle kilitleyeceğim. Evet, bu şekilde motifimi tamamlamış oldum. Bu motiften şimdi 12 tane yapacağız. 12 tane motifimizi hazırlayalım ve çantamızı tamamlayalım. Evet, motiflerimi hazırladım ve şimdi sizlere nasıl yerleştirdiğimi gösteriyorum. Motiflerimin arka yüzleri bana gelecek şekilde dizdim ve şimdi bu gösterdiğim noktalardan birleştirmelerini göstereceğim. Lütfen dikkatli izleyin. Bu iki motifimi alıyorum şimdi ve her iki tarafını da ilmeklerin içerisinden batarak sık iğne olarak birleştirmelerimi tamamlayacağım.
Ve bu şekilde şemamızı hiçbir şekilde bozmadan diğer motiflerimizi de eklemeye çalışalım.
Evet, ekleme kısmını tamamladık. Tabii ki en zor kısmını tamamlamış olduk. Bundan sonra kenar kısımlarını sizlerle çalışacağız. Şu bölümlerden kenarlarını öreceğiz birlikte. Evet, bir tane tığıma zincir attım, sabitledim. Şimdi çantamın tepe noktasından batarak kaydırma zinciri uyguladım ve 3 zincirle yukarı çıktım. Hemen zincirin tepesine battım ve ikili trabzan yaptım. Hemen yanındakine de ikili trabzan yaptım. Arada bir zincir çekiyorum. Bir atlayacağım. İkinciye batacağım. Şu noktaya kadar aynı şekilde devam edeceğiz ve o bölümde nasıl eksiltme yaptığımı göstereceğim sizlere. Evet, o bölüme kadar geldik. Şimdi burada da bir potluk oluşmasını istemediğim için bir eksiltme yapacağız. Nasıl yaptığımı dikkatli izleyin lütfen.
Evet, sıramızın başına kadar geldik. Burada artık boşluk oluşturmadan normal trabzan olarak geçeceğiz bir sıra. Yani her bir trabzanın içerisine birer kere batacağız ve boşluklara da birer kere batacağız. Bütün sıramız bu şekilde ilerleyecek. Yine bu orta bölümde şimdi göstereceğim şekilde bir eksiltme yapacağım. Burada potluk oluşmasını bu şekilde engelledim. Sizler de bu yöntemi böyle V yaka olan tişörtlerinizde, hırkalarınızda, süveterlerinizde uygulayabilirsiniz. Potluk oluşmasını istemediğiniz her şeyde düzgün bir görüntü elde etmek için kullanabileceğiniz bir eksiltme yöntemidir. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Ve bir sırada bütün ilmeklere bata bata sık iğne geçeceğiz. Bu şekilde de fazla esnemesini engel olmuş olacağız. Bu sıramız da sık iğnelerden oluşacak. Şimdi yine o bağlantı noktasındayız. Burada da yine şu an göstermiş olduğum gibi eksiltmemi bu şekilde tamamlayacağım.
Evet, son sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz ve artık çantamız bitiyor. Birkaç tane şimdi kaydırma zinciri yaparak askımızı oluşturmak için kaydırma zincirleri yapacağız. Ben 3 tane yaptım. Ve askım için şimdi 3 zincir çekerek geri döneceğim. Ben askımı ikili trabzanlar halinde yaptım ama dilerseniz çok esnesin istemiyorsanız sık iğne de yapabilirsiniz ya da birli trabzan da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde 7 tane trabzan dolduracağım. İlk sıramızı bu şekilde oluşturalım. Evet, 3 zincir çektim ve geri döndüm ve hemen ilk trabzanımın başına batarak ikili trabzanlarımı yapıyorum. Dilerseniz daha az da trabzan sayısı yapabilirsiniz. 6'da 5'te ideal olabilecek inceliğe sahip. Daha incesi biraz esnemesine de yol açacaktır ve çantanızın sarkmasına yol açacaktır. O yüzden ben bu şekilde 7 tane yaptım. Ama baktım ki şu an eksik durdu. Şu zincirin tepesine de batacağım. 8 tane yapacağım. Şu zincirin tepesine de battım. Hepsi bütün bir görüntü olsun istedim. O yüzden böyle 8 tane trabzan yaptım. İstediğim ebata gelene kadar uzatacağım. Ve daha sonrasında diğer buradaki uç kısmımızla birleştireceğiz. Ben biraz daha öreceğim ve birleştirme bölümünde görüşelim. Evet, artık askımızı da tamamladık ve şimdi sizlerle birleştirme kısmında buluştuk. Birleştirme kısmında da ben her iki tarafı da trabzanların başlarına batarak sık iğne olarak birleştirdim. Yani motiflerimi birleştirdim, yöntemle birleştirdim. Farklı bir teknik kullanmadım.
İsterseniz dikebilirsiniz. Sizin nasıl kolayınıza gelirse. Ben bu şekilde tığla birleştirmeyi sevdiğim için karşılıklı her iki trabzanların başına batarak askımı tamamladım. Ve işte çantamız karşınızda hazır. Çok çok pahalı markalara gerek yok gerçekten. Gördüğünüz gibi bizlerin de elimizden geldiği müddetçe sizlere anlatıyoruz. Yapabildiğimiz kadar sizlere göstermeye çalışıyoruz. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir ve faydalı bulmuşsunuzdur. Sevgiyle ve esenlikle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.